Kule önünden Sarı Bıçak Mübarek Mustafa'nın kardeşi Küçük Ali'nin fıkrasıdır.
Yumuşak.
Bulunduğumuz asrın yaralılarından manevi doktora muhtaç bir gencin fıkrasıdır.
Yani şimdi bunda şöyle bir şey var, bu mektubu okuyun, böyle dinlememiz lazım. Bu Risale-i Nur ilk defa doğuyor, turuyor diye Barla'da yani. Usta birkaç kişi var yeni yeni. Kur'an nurlarını Üstad vazifeler almış, orada ilan ediyor. Ve gelenler de daha hiçbir şey değildi. Sana görüyorlar, Kur'an okumuştu, Kur'an görüyorlar. Ve Üstad da bir anda bak kısa zamanda. Şimdi 50 senede elde ettiğimiz nurdan fazla, feyizden fazla. Nasıl feyiz aldıklarını sandı? Nasıl gördüklerine dikkat bundan çıkaralım yani. 40, onlar da ilk başlangıçta baştan sıfır nurlar bunlar da. Başta. Kur'an talebeleri. Ama şimdi biz 50-60 sene şimdi nurlar var, o 20 senelik. O zaten aynı bak Üstad bu turu ettiği anda nasıl zevk almışlar, nasıl görmüşler, dikkat okumuşlar, nasıl ehemmiyet vermişler. Onu da bakalım. Oraya bakalım.
Samimi hissiyatlar değil mi?
Yani tabii evet. Samimi hissiyatını ifade ediyorlar.
Bir de Üstad Risale'nin başında bunlar yayınlanacaklarını da bilmiyorlardı.
Evet, bilmiyordum, doğru bilmiyordum. Evet.
Samimane yani.
Evet. Okuma ne diyor? Evet.
Bulunduğumuz asrın yaralılarından manevi doktora muhtaç bir gencin fıkrasıdır.
Bir gencin, evet.
Aziz şefkatli muhterem üstadım.
Adı Küçük Ali. Mustafa
Kule önünden Sarı Bıçak Mübarek Mustafa'nın kardeşi Küçük Ali'nin fıkrasıdır.
Küçük Ali. Mektup. Evet. Evet.
Aziz, şefkatli, muhterem üstadım. Bulunduğumuz asır manevi seferberlik harp zamanı olduğundan vücudumdaki yaralara baktıkça yaralar gitgide daha fazlalaşmaktayken bir gün işittim ki sağdan sola geçiniz diye ilan ediyorlar. Ve 32 harfin birkaç adedini gayip edip ilan edince öyle bir yara daha açıldı ki evvelki yaraları unutturdu.
İngilizce, harf İngilizce. Evet.
Nasıl ki Nass-ı Kur'an'da İz evel fityetu ilel kehfi fekalu rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşadan. Ashab-ı Kehf efendilerimiz 5 veya 8 delikanlı asrımızdaki tahammül edilmeyen fenalık gibi o asırda fenalıktan, fitneden kaçarak mağaraya iltica ettiler. Sebebi ise dini hak üzere bulunan ehli imanı zamanlarının padişahı olan Dakyanus putperestliğe davet edip kabul edenleri putlara kurban kestirip kabul etmeyenleri katliam ettiği sırada Ashab-ı Kehf efendilerimiz mağaraya çekildiler. Ben de asrımıza ve yaralarımıza baktıkça bütün gün ruhum çırpınmaktayken acaba bu karma karışık zamanda benim gibi böyle manevi yaralı gençler o mahkeme-i kübrada Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Takaddes Hazretlerinin huzurunda Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'den nasıl şefaat dileyebilirler diyerek Bütün gün ruhum ağlardı. Madem Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a binlerce maddi ve manevi yaralılar, dilsizler, nuzul olmuş, bütün kalbi kararmış, imanı yok bedevi adamlar Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın yanına vardığında bir saat, bir gün sohbeti nebeviyede bulunur, sonra kavim ve kabilelerine rehber ve muallim olarak döndüler. Ve madem kıyamete kadar baki bıraktığı Kur'an ve Kur'an'ın tayin etmiş olduğu manevi doktorlar kıyamete kadar gelecek müminlere maddi ve manevi doktorluk vazifesini görecekler. Ve şimdiki hal vilayetimiz dahilinde bulunan manevi doktora müracaat edeyim diyerek ruhum her an gezmekteyken bihuş olup yattım. Bana rüyamda 3 şahıs gösterildi. İkisinin ismini söylemediler. Diğeri Üstadım Bediüzzaman'ı ismiyle söylediler. Hemen eline yapışıp ellerini öptüm. Üstadım acele olarak cebinden bir kalem ve bir kağıt parçası çıkarıp bana verdi. Hemen uyandım. Peder ve validem ehli kalp olduğundan rüyayı anlattım. Pederim bu zat Barla'ya henüz yeni geldi. Bir iki sene kadar oldu. Git müracaat et dedi. Ben dedim daha askere gitmedim. Yaşım genç. Böyle büyük manevi bir doktorun yanına bu yaralar ile nasıl gideyim ve nasıl cerrahiyesine dayanayım? Bana git denildi. Hitap iki oldu. Hemen sabahleyin kalkıp gittim. Üstadımı görünce bir iki dakika titredim. Sonra fesübhanallah dedim. Doktoru görünce o yaralar bütün kuvvetleriyle bağırıyorlar. Verdiği eczalara tahammül edemeyecekler. O yaraları açamadım. Üstadım da talebeliğe kabul edip 5 vakit farzı bırakmayacağıma çok çok tembih etti. Avdetten bir iki ay sonra hemen askere gittim. Terhis oluncaya kadar 20 mah mukaddem bu yaralar içinde her saat ve her dakika el mevtu hakkun kaziyesini düşünüp acaba benim halim ne olur derdim.
Ne oldu yani?
Memlekete avdetimde ağabeyim Mustafa'yı görünce ruhum biraz genişledi. Acaba bu nereden ileri geliyor dedim. Bir iki gün sonra mübarek Ramazan-ı Şerif gecesi 3. hitap olarak yine rüyamda memleketimizin kenarında Üstadım Bediüzzaman elinde bir asa çoban olup dellallığını ilan ediyor ve diyor ben Kur'an'ın dellalıyım diye yüksek sesle bağırıyor, ilan ediyor. Ben heyecanımdan hemen uyandım. Demek bakınız ey kardeşlerim ve bütün müminler, Üstadım Hazretleri değil memleketimize, bütün 350 milyon Müslümana her saat, her dakika, her an bağırıyor. Benim gibi zahir kulağıyla dinlemeyiniz. Kalp kulağıyla dinleyelim ki her an bağırıp çağırdığını işitelim. Madem bu elmas ve cevherler, bu sergiler asrımıza verilmiş, bütün asrımızda kazancımızı versek yine o elmasların birinin fiyatını veremeyeceğiz.
Allah Allah.
Bahar mevsimi geçmeden bütün cevherlerden alalım. O cevherler ise Risale-i Nur külliyatıdır.
Külliyatıdır.
Allah razı olsun.
Ben aciz de 24. sözün 4. ve 5. dalını okumaya ve yazmaya başladım. Ve yaralarımın birer birer kuruduğunu hissedince mektubat ve sözleri bütün kuvvetimle yazmaya karar verdim. Benim gibi yaralı kardeşlerime, bütün Müslümanlara bütün kuvvetimle bağırıyorum. Benim gibi yaralı kardeşlerime, bütün Müslümanlara bütün kuvvetimle bağırıyorum. Eyvah, bu asrımızda bu yaralar ile nasıl istirahat edebiliriz? Yoksa bu asrın manevi doktoru ve ilaçları ise Kur'an'dan tereşşüh eden Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'dur. Onlara sıkı sarılalım. Aciz talebeniz Ali Ulvi rahmetullahi aleyh.
Eyvah, eyvah.